Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asabey. Bugün arkadaşlar Ark'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çiftleştirdim, Allo'yu kasacağım. Boyadım ama ben bunu. Bu yavruyu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölüm çok fazla konuşmayacağım zaten. Bayağı da video da gelmiyordu. Yani az bu bölüm mikrofon kapalı kasacağım. O yüzden yani mikrofonu kapatıyorum. Hadi şimdilik şarkı koyacağım arkaya zaten. Böyle devam edeceğiz. Şimdilik kapatıyorum. Neyse kapanmıyor. Başlayalım. Çekmeyeli çok oldu. Bakalım katliamda önümüze alfa malfa çıkacak mı? Büyük ihtimal çıkmaz ama katliamsız da olmuyor. Video dışı da kasacağım ben bunu. Ondan sonra gene çiftleştireceğim babasıyla. Dur şimdi. Hemen fiziksel oynayacağım. Biraz fiziksel, birazcık daha hasar oynayacağız. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Daha iki dakika olmuş. <clears throat> Boş ver abi. Boyadığım şekil nasıl olmuş onu da yorumlara yazın. Bir ay uğraştım çıkmayınca boya. Zaten mecbur boyamak zorunda kaldım. Mutasyon çıkmadı. Diğerini ben sanırım video dışı kasarım. Bunu bir kere daha çiftleştireceğim için. Burada iyi Saber'lar var. Bir hasar daha veriyorum. Video çok uzun olmayacak inşallah.
Bakacağız. Hadi. Evet, buradasında kasılıyoruz zaten. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şunları bir güzel keseyim de. Hayvan yemliğine de bir şeyler lazım. Evet. Konu başlığımız belli oldu zaten. Allo ile <clears throat> neyse. Birazcık daha dayanıklık toplasın. Videomuz daha dört dakika olmuş. Bir tane alfa çıkmadı. Ver bir hasar daha. Ha, bin hasar yeterli. Şöyle bir on beş bin, yirmi bin sa- sağlık yapsak hayvan iyi olur. Kaç level lan bu? üç yüz kırk beş iyiymiş. Ama bize pek işlemedi sanki. <clears throat> Gidelim. Videomuz beş dakika olmuş, daha uzasın ya. Kısa video istemiyorum. Kaç tane hayvan var? Anca X P veriyor zaten. Oo, Rex var. Güzel X P verirsin inşallah. Level otuz çok vermez. Aynen.
İki tane karno var yukarıda. Alfa malfa yok mu? Şansınız alfa çıkmadı arkadaşlar. Bu Allosaurus'ları ben çoğaltmaya başladım zaten. Daha çok Griffin için. Ondan sonra düşük level iki tane Griffin alacağız. Çiftleştirip süper mama yapacağız. Onu da size göstereceğim. Bazıları bilmiyor onu. Evet. Sağlık kaç K geliyor? Ona da bir bakalım. Güzel. on beş bin dokuz yüz oldu. Çok iyi. Video on dakika olunca videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yani çok uzun tutmak istemiyorum da. Devamını ben kasarım yani. Bakalım. Şöyle bir yüksek level ya da Karno, Alfa Karno, Alfa Raptor da yani Alfa Rex sıkıntı olur. Alfa Rex olmamalı. Video için onunla uğraşamam. O çok fazla uzun sürdü videoyu. Enerji toplanana kadar zaten canımız çıktı. iki bin dayanıklığı var. Allah kasmak sorun ya. Ama kendimiz boyadık da gene iyi oldu da yani tam emek değil yani bu da. sekiz dakikadır enerji toplatıyoruz, yeter. Çok enerji toplamaya ne gerek var? Burada yok mu ya kesecek hayvan? Bu da kırk beş level. Yani ne varsa kesek ya. Buradan dönelim. Onu boş ver. Burada bir tane karnımız var. Onu da bir alalım. Elimizin altındayken.
Temizliyoruz da yani. Güzel hayvanlar da spam olmuyor ya. Yüksek level bir şey olsa. Hızlı hızlı kasacağız. dokuz dakika olmuş. Son onuncu dakikada kapatmak zorundayım zaten. Anca on dakikalık video yapabiliyorum arkadaşlar, zaten kusura bakmayın siz de. Şu dayanıklılıkla uğraşmak istemiyorum, direktmen basacağız. <laughs> Dayanıklılıktan dolayı videonun zaten yarısı boşa gidiyor bunlar. Dayanıklılık yüzünden. Şuradaki hergeleri alacağım. Güzel level. Tamam. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.